Hindistan, bir milyardan fazla insanı barındıran, hatta bu alanda Çin'i bile geçen kaotik bir ülke. Biliyorum, pek çoğunuzun aklına gelen ilk şey fakirliğin dibini yaşayan, alt sınıf diye dışlanan milyonlarca insan oldu. Hijyenik olmayan kirli sokaklar ve Bollywood'da akla gelen diğer şeyler arasında yer alıyor. Peki ya tüm bunlara rağmen Hindistan için Asya'nın yeni İsviçre'si desem ne düşünürdünüz? Evet, son zamanlarda Hindistan için Asya'nın İsviçre'si deniliyor. Bunun sebebi ise Hindistan'ın jeopolitik duruşu. Hatta şaşırtıcı bir şekilde bazı konularda İsviçre'den daha avantajlı bir konumda görünüyorlar. Dünyanın en hızlı büyüyen ekonomilerinden birine sahipler ve gerçeği söylemek gerekirse potansiyelleri oldukça yüksek. Ama bir dakika, o kadar da değil. Çünkü bu ülkenin birçok olumsuz yanı da var. Mesela İsviçre'nin aksine komşuları oldukça kışkırtıcı vaziyette ve bu yüzden Hindistan'ın komşularıyla arası pek de iyi sayılmaz. Bu nedenle gerçekten süper güç olmak istiyorlarsa İsviçre gibi davranmak zorundalar. Onlar gibi tarafsız bir politika gütmeyi hedefleyen Hindistan, Rusya, A B, A B D ve diğerleriyle dostane ilişkiler kurarak Çin'in baskınlığını dengelemeye çalışıyor. İşte bu videoda sizlere Hindistan'ın kaotik tarafından ziyade gelecek hedeflerini anlatmaya çalışacağım. Ama öncesinde kısa bir teşekkür konuşmam var. Kanal destekleriniz sayesinde yüz bin abone sayısına ulaştı. Benimle birlikte bu yolu yürüdüğünüz için sonsuz teşekkür ederim. Destekleriniz için minnettarım. İyi ki varsınız. Dilersen videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bana destek olabilirsin. Hindistan dünyanın en çok nüfusa sahip ülkelerinden birisi olduğu gibi aynı zamanda dünyadaki en büyük diasporaya sahip ülke. Yani yaklaşık on sekiz milyon Hintli diğer ülkelerde yaşıyor. Bu insanların kazandığı paralar ulusal ekonomilerine ne kadar katkı sağlıyor bilemem ama aslında Hindistan'a diğer ülkelerle diplomatik bağlantılar kurmak için mükemmel bir bahane sunuyor. Pekala, sizce neden bir ülke sürekli bu bahanelere ihtiyaç duyar ve herkes de iyi olmaya çalışır? Hindistan'ın bu zorunluluğu coğrafi konumundan kaynaklanıyor. Haritaya dikkatli bakın. Hint Okyanusu'nun ortasında yer alan Hindistan, doğrudan Arabistan Yarımadası, Doğu Afrika ve Güneydoğu Asya'ya bakıyor. Bu basitçe şu anlama geliyor. Bu ülke coğrafi pozisyonu nedeniyle dünyanın en önemli üç ticaret merkezine oldukça yakın. Avrupa ve Asya arasındaki küresel deniz ticaretini bağlayan Bab el Mandeb Boğazı, dünyanın en büyük petrol yolu olan Hürmüz Boğazı ve Malakka Boğazı gibi önemli ticaret yollarından bahsediyorum. Singapur ve Malezya arasındaki Malakka Boğazı, dünya deniz ticaretinin en önemli konumlarından birisi. Aden Boğazı, Avrupa ve Afrika'yı Hint Okyanusu'na bağlar. Süveyş Kanalı ise Aden'in kuzeyinde bulunuyor ve dünya konteyner gemi hacminin yüzde otuzundan fazlasına sahip. Ayrıca küresel deniz ticaretinin yüzde on ikisini temsil ediyor. Son olarak İran ve Birleşik Arap Emirlikleri tarafından kontrol edilen Hürmüz Boğazı, küresel petrol ve doğalgaz ticaretinin en büyük ismi konumunda.
Öyle ki bu boğazdan iki bin on sekiz yılının her bir gününde bir nokta dört milyon varil petrol geçti. Bu veri küresel petrol tüketiminin beşte birinden fazlasına ve küresel sıvılaştırılmış doğalgaz tüketiminin dörtte birinden fazlasına denk geliyor. En az bunlar kadar önemli başka bir bilgi paylaşmak istiyorum. Çin'in ithalat ve ihracatının yüzde sekseni Malakka Boğazı'nda gerçekleştiriliyor. Dahası bu boğaz Çin'de üretilen ve Avrupa'ya gönderilen ürünlerin taşınmasında büyük rol oynuyor. İşte Hindistan bu durumun farkında. Yarın Çin'le araları bozulursa Malakka Boğazı'nı kontrol etmeye yönelik planları mevcut. Bu yüzden nükleer kapasiteli denizaltı üslerini Bangladeş sınırında konumlandırdılar. Öte yandan Çin'in kıyıları batıya dost ülkelerle çevrili. Çin'in artan bölgesel gücünden hoşlanmayan Güney Kore, Japonya, Filipinler, Tayvan, Vietnam ve Endonezya bu ülkeler arasında. Bu nedenle Malakka Boğazı oldukça önemli. İşte bu yüzden size elmas kolye stratejisinden bahsetmek istiyorum. Elmas kolye stratejisi Hindistan'ın Hint Okyanusu'ndaki nüfusunu ve güvenliğini arttırmaya amaçlayan bir proje. Bu plan Hint Okyanusu'ndaki önemli deniz ve kara noktalarını elmas şeklinde bir kolye gibi birbirine bağlayarak güçlü bir jeopolitik ve ekonomik varlık oluşturmayı amaçlıyor. Yani Hindistan, Hint Okyanusu'nda deniz güvenliğini sağlamak, enerji ve ticaret yollarını korumak ve bölgesel dengeyi sağlamaya çalışıyor. Bu kapsamda Hint Okyanusu'ndaki çeşitli ada ve kıyı ülkeleriyle askeri ve ekonomik işbirlikleri yapıyorlar. Öte yandan Hindistan hükümeti dünya çapında stratejik askeri üslere erişim anlaşmaları gerçekleştiriyor. Hindistan Başbakanı Modi iki bin on sekiz yılında donanma gemilerini yeniden silahlandırma için Singapur'la anlaşma imzalamıştı. Aynı şey Endonezya'daki Sabang Limanı için de geçerli. Bu sayede Hindistan, Çin'in petrol ithalatının yüzde yetmişinden fazlasının geçtiği Malakka Boğazı'na erişim sağlıyor. Ayrıca Moğolistan ekonomisini destekliyor ve Japonya ile Asya ve Afrika'nın büyümesi için işbirliği yapıyorlar. Bahsini geçirdiğim tüm bu planların hepsi aslında elmas kolye ile alakalı. Sadece bu kadar da değil. Hintliler farklı projelere dahil olarak A B D, Japonya ve Avustralya ile de bazı anlaşmalar imzaladı. Dörtlü Güvenlik Diyaloğu denilen bu grup askeri ve diplomatik işbirliği çatısı altında toplanan bir örgüt. Hindistan, bölgedeki ülkelerle güven inşa etmeye yönelik kurulan bu askeri işbirliği devam ettirmekte kararlı. Çünkü bu tutum Hindistan'ın askeri bağımsızlığını korurken bölgesel güvenlik ve istikrarı sağlama amacına da hizmet ediyor. Dolayısıyla bu hamleler hem ekonomik hem de politik anlamda Hindistan'ın gücünü yükseltiyor. Öte yandan bu ittifak Hindistan'ın yanı sıra Japonya ve Avustralya'nın da bölgedeki dengeleri koruması için oldukça önemli. Böylece el birliğiyle Çin'in Pasifik'teki yayılmacı tutumlarını bastırabilecekler. Pekala, şimdi de Çin'in yayılmacı tutumları ne diye merak etmiş olmalısınız. Bildiğiniz üzere Çin bu bölgede birçok suni ada inşa ettirdi.
Bu adaların varlığı Çin'in bölgesel hak iddialarını güçlendirme ve enerji kaynaklarına erişim hedeflerine yardımcı oluyor. Ayrıca askeri varlığını arttırmak için oldukça stratejik öneme sahipler. Çünkü bu adalar hava üsleri, limanlar ve diğer askeri tesisler için de kullanılıyor. Yani evet, Çin'in bölgedeki adalar üzerinde birçok stratejisi bulunuyor. Bu suni adaların dışında Doğu ve Güney Çin denizlerinde bir dizi ada ve mercan kayalığı üzerinde de hak iddia ediyorlar. Spratly ve Paracel adaları gibi tartışmalı bölgeler en çok dikkat çekenler arasında. Bu adalar petrol ve doğalgaz rezervleri nedeniyle oldukça değerli. Az önce söylediğim gibi bu adaların kontrolü Çin'in bölgesel ve global çıkarlarının önemli bir parçası. Ancak bu hak iddiaları çoğunlukla uluslararası çatışmalara yol açıyor. Gerek bu suni adalar, gerekse Çin'in bölgesel istekleri ve Tayvan'a karşı olan tutumu Çin'i oldukça güçlendiriyor. Dolayısıyla kurulan bu ittifak Hindistan için çok önemli. Öte yandan Donald Trump yeniden A B D başkanı oldu. Amerika Birleşik Devletleri onun başkan olduğu ilk dönemden bu yana Çin üzerinde üstünlük sağlamak için Hindistan'ı iki önemli askeri işbirliği anlaşmasını imzalamaya ikna etmişti. Bu anlaşmalardan birisi iki ülke arasında üst düzey askeri teknolojinin paylaşılmasına izin verecek olan savunma anlaşması B E Ka'ydı. Diğeri ise lojistik değişim anlaşması anlamına gelen L M O A'ydı. Bakalım bu iki devlet arasındaki iyi ilişkiler ne zamana kadar devam edecek? Elbette bunu bize zaman gösterecek. A B D, Japonya ve Avrupa Birliği. Bunlar dünyanın en büyük güçleri olan ülkeler ve örgütler. Hindistan her birine eşit mesafede yaklaşıyor. Fakat Hindistan'ın diplomasisi sadece bununla da sınırlı değil ve neredeyse dünyanın her köşesine ulaşıyor. Mesela iki bin on dört yılına geri gidelim. Bu dönemde Hintliler Güneydoğu Asya Uluslar Birliği ile iyi ilişkiler kurmaya başladı. Yaklaşık beş yüz milyon insanın yaşadığı Endonezya, Malezya, Filipinler gibi birçok önemli ülkenin oluşturduğu Güneydoğu Asya Uluslar Birliği, Hint Okyanusu'ndaki Çin hegemonyasını kırmak ve Malakka Boğazı'nı kontrol edebilmek için oldukça önemli. İşte tüm bu anlaşmalardan anladığıma göre Hindistan kafayı Çin'e takmış durumda gibi duruyor. Peki ya gerçekten böyle mi? Son olarak Hindistan'ın iyi ilişkiler kurduğu Rusya'yı ve onun girişimlerinden de bahsetmek istiyorum. Bu yüzden biraz brics konuşalım. iki bin dokuzdan bu yana Hindistan, brics ülkelerinden birisi olarak pozisyonunu oldukça güçlendirdi. Bana kalırsa o günden bugüne brics de hayli güçlendi. Bilmeyenler için anlatmam gerekirse brics denilen organizasyonun G yedi benzeri bir yapılanma olduğunu söyleyebilirim. Fakat bahsettiğim bu ekonomik gruba batılı ülkeler değil, Hindistan, Brezilya, Rusya, Çin ve Güney Afrika dahil. Yeni gelen üye ülkelerle birlikte brics Plus adını aldılar. Hatta Türkiye'nin de bu organizasyona dahil olabileceği konuşuluyor. Fakat Hindistan bunu desteklemiyor. Eğer bu konuda daha ayrıntılı bilgilere sahip olmak isterseniz videodan sonra brics videomu izleyebilirsiniz.
Şimdilik konuya geri dönelim. Bu grup dünya nüfusunun ve ekonomisinin büyük bir bölümünü oluşturuyor. Dolayısıyla brics grubunun parçası olmak Hindistan'ın önemli küresel konularda söz sahibi olabileceği anlamına geliyor. Şu ana kadar Hindistan'ın Çin'le olan rekabetlerinden ve Batı'ya olan yakınlıklarından bahsetmiştim. Fakat bu grupta Çin'le aynı yerde saf tutuyorlar. İşte bu da Hindistan'ın kendisini Batı, Çin, Rusya ve dünya genelindeki diğer ülkeler arasında bir köprü olarak tanıtmaya çalıştığının kanıtı. Dolayısıyla tam da bu yüzden Çin'le Keşmir sorunu yaşamalarına rağmen brics sayesinde birçok kez bir araya geldiler ve ortak kararlar aldılar. Hindistan gerçekten İsviçre gibi tarafsız olmak istiyorsa böyle davranmaya da devam etmeli. Lafın özü, tüm bu bilgileri toparlamak gerekirse Hindistan dünyanın en büyük ekonomisi ve nüfusu olma yolunda Çin ile ciddi bir rekabet içerisinde. Ayrıca coğrafi konumu ona hem artılar hem de eksiler yazıyor. Evet, sınır komşularıyla arası pek iyi sayılmaz. Fakat aynı zamanda dünya ekonomisini şekillendiren boğazlara oldukça yakın ve haliyle buralarda güç sahibi olmak istiyor. Bu videodaysa komşularıyla olan kötü ilişkilerini konuşmak yerine neden İsviçre gibi olmak zorunda olduğunu anlattım. Eğer sorunları ve savaşları da anlamak istiyorsanız kanalımda bulunan Sikkim videosunu izleyebilirsiniz. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve beş yüz bin yolunda kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla ve barışla kalın.